Hepinize merhaba. Bu videoda size bulgurdan söz etmek istiyorum. Bulgur bizim kültürümüzde yüzyıllardan beri kullanılan buğdaygillerden gelen ve buğdayın pişirilip tekrar kurutulması ile elde edilen lezzetine de çok aşina olduğumuz bir tahıl. Tabii ki gluten hassasiyeti olan veya çölyak hastalığı olan kişilerde gluten içeriği olan ürünler dokunacağı için çok ciddi karın ağrısı, ishal gibi semptomlar oluşturacağı için bu kişiler gluten içerikli besinleri tüketemezler ve tüketmemeleri gerekir. Ancak onun dışında Hashimoto var diye veya işte otoimmün hastalık var diye bulgur yememek veya yasaklanması çok doğru bir yaklaşım değildir. Şimdi bulgur tüketemeyen kişiler, kinoa son yıllarda gündemimize giren bir tohum aslında. Tahıl değil kinoa. Şimdi bulgur milattan önce 10.000 yıl öncesine kadar yapımı gidiyor ve gluten içerdiğini biliyoruz. Kinoa ise Kristof Kolomb'un Amerika'sı öncesinde o İnka uygarlığının bulunduğu işte Peru, Şili, Güney Amerika bölgesinde onlar tahılın anası olarak nitelendiriyorlar ama bir tahıl değil, bir tohum kinoa. İnce bulgura bir benzerliği var ama tat olarak birbiriyle hiç gerçekten alakası yok. Ancak gluten içermiyor. Şimdi dediğimiz gibi çölyak hastalığı olmayan veya glutene ciddi hassasiyeti olmayan herkes bulgur tüketebilir. Bunu zaten kişi yiyince kendisine dokunup dokunmadığını anlar. Ben burada size bulgurla kinoa arasındaki farklardan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi biri tahıl, kinoa tohum. Kalori olarak baktığınız zaman aslında ikisi de düşük kalori. 100 gram pişmiş bulgurun kalorisi 85 kilokalori kadar. Kinoanın da 100-110 kilokalori. Magnezyum oranları ikisinin de iyi. Diğer mineraller açısından da, folik asit açısından da ikisi de zengin. Kalori olarak dediğim gibi bulgur birazcık daha düşük. Karbonhidrat oranı bulgurun daha fazla. Kinoanın ise protein oranı bulgurdan daha yüksek. Ama sonuçta onda da karbonhidrat var fakat bulgurdaki karbonhidrat daha fazla. Şimdi lif açısından bakılınca da kinoadaki lif oranı yüksek ama suda çözünmeyen lif.
Bulgurda ise suda çözünen lif var ve bu bizim sağlığımız açısından daha değerli. Çünkü lif suda çözündüğü zaman ne olacak? Tokluk hissi verecek ve glisemik indeksi kontrol altına alacak, kan şekerini. Kinoa'nın bu etkileri birazcık daha az. Özetle her ikisinde de vitamin, mineral açısından zengin, kalorileri düşük. Eğer özel glutene karşı ciddi bir hassasiyetiniz yoksa, çölyak hastası değilseniz rahatlıkla bulguru tüketebilirsiniz. Çünkü çok değerli bir tahıldır. Bu tarz sıkıntıları olan kişilerde glutene karşı kinoa bir alternatif olarak önümüzde bir seçenek olarak durmaktadır. Bu videoda size bulgurun ve kinoanın birbiriyle benzeşen ve farklılık arz eden özelliklerini anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.